Tüp bebek tedavisinde başarı, güzel bir embriyoyla güzel bir rahimin buluşturulmasıdır. Tüp bebek tedavisinde amaç gebelik elde etmektir. Tüp bebek tedavisinde yaşı genç olan hastaların çok daha fazla gebelik şansı var. Mesela 30 yaşlarda bebek yerleştirildiğinde bir denemede gebe kalma şansı %70-75'leri bile bulabilir. Ama 40'lı yaşlarda bu oran %30'larda, %40'larda, daha ileri yaşlarda 43'ten sonra %10'ların altına da düşmektedir. Dolayısıyla tüp bebek tedavisinde başarılı olmak isteyenler mutlaka ve mutlaka yaşlarını mümkün olduğu kadar geciktirmeden tedaviye başlamalılar. Geciktirmek zorunda olanlar da ya yumurta ya embriyo dondurarak bir şekilde zamanın getirdiği dezavantajlardan korunmaya çalışmalılar. Çift tüp bebek tedavisinde defalarca başarısız oluyorsa eğer iki açıdan incelenmesi, değerlendirilmesi gerekir. Bir, acaba embriyolarla ilgili bir sıkıntı mı yaşıyorlar? Acaba ikincisi de rahimin bebeği tutmasıyla ilgili bir problem mi var gözden kaçan? Buna bakılmalı. Rahimin ve tüplerin değerlendirildiği en güzel tanı yöntemi iyi bir yerde çekilmiş rahim filmidir. Rahim filminde rahmin içini etkileyecek polipler, miyomlar, tüplerde gözden kaçan, daha önceki ameliyatlardan ya da geçirilmiş enfeksiyonlardan kaynaklanan problemler bebeğin rahme tutunmasını etkiliyor olabilir. Yaş bir problem olabilir. Embriyo ile ilgili problemlerde ise daha çok genetik problemler söz konusu olabilir. Bu kadının yaşının ileri olmasından kaynaklanmakla beraber bazen kadın ya da erkeğin genetik problemlerinden kaynaklanıyor da olabilir. Bu yüzden tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı olan çiftler mutlaka karı koca kromozom analizinden geçmek zorundalar. Eğer kromozomlarda bir problem varsa rahmin içerisine bebeği koymadan evvel genetik test yapılarak bebeğin tutunma şansı artırılabilir.